Evet, Aslan Tarot'tan herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki hepiniz iyisinizdir. Ben biraz geziyorum. Kendimi daha iyi enerjilerle doldurmaya çalışıyorum. Negatifliklerden arınmak istediğim için bunları yapıyorum arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Gezin, yürüyün. Dışarıda, güneşli havada ve deniz kenarlarında vakit geçirin. Toprağa basın. Güzel enerjilerle gelin, burayı dinleyin. Değil mi? Evet, bugün şöyle bir Ordu Giresun yaptım. Gezdim bayağı yerleri. Yarın da işte bir Samsun'a geçeceğim. Bakalım. Arkadaşlar, aranızdaki sessizlik bozulacak mı diye soracağız bakalım bugün. Niyetimi zamansız zaman alıyorum. Yaptığınız beğeni yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ederim. Bu arada teşekkür butonuna aktif edenlere, hype atanlara ayrıyeten teşekkür ederim. Evet, soruyorum o zaman ben. Aranızdaki sessizlik bozulacak mı? Şöyle güzel enerjilerle aldım. Kolektifin altındaki kişiyle kolektif arasındaki sessizlik bozulacak mı? Onların gerçekten hayatları zor biraz görünüyor. Hala aranızda büyük sınavlar olduğunu söylüyor. Kıskançlık enerjileri çok fazla. Sizi bir yerlerden görüyor mu, duyuyor mu, hissediyor mu? Bilemedim. Kıskançlık enerjileri yoğun görünüyor bu aralar. Ya da siz çok fazla bağımsız takılıyorsunuz ki onlar da bu kıskançlık enerjileriyle dolmuşlar, taşmışlar. Strateji yapıyorlar. Sanki diyorlar ki yok, böyle bir şey yok. İstemiyorum <laughs> dedikleri bir süreçten geçiyorlar ama öyle bir şey değil tabi burası. Bakalım, güç, kendilerini güce getirmek. Maddi güçten bahsediyor olabilir. Ama daha çok biraz duygusal, ruhsal güç. O da çok önemli. Çünkü enerji eğer yükselmezse sizin bu enerjinizi sürekli kıskanırlar tabii ki. Kendi enerjilerini yükseltemedikleri için oluyor bu. Arkadaşlar, olmak istedikleri yer siz ama işte gelin görün ki bunu bile açık yüreklilikle gelip söyleyemiyorlar. Strateji yapıyorlar. Ve diyorlar ki bir yandan da bilinçaltı diyor ki başarı kazanmak istiyorum. Artık senin yanında olmak istiyorum. Seni gerçekten çok kıskanıyorum ama yapamıyorum dediği bir enerji. Neden? Çünkü aslında bolluğunu, bereketini sizden alıyor. Yani kendi başına bu kadar güçlü olmuş olsa zaten bu arkadaş size doğrudan gelir. Yaptığı hatayı da kabul eder. Gelir size elinizden tutar, alır götürür. Nerede olmak istiyor? Çünkü sizin yanınızda olmak istiyor. Bunu yapmak bu kadar zor değil. Kadın ya da erkek karşı taraf.
Şu anda bazıları da yıkım ya içindeler. Onu da söyleyeyim. Bakın, eril enerjilerin hayatlarında bir yıkım var. Bu yıkım her şey olabilir. İster ellerinden malları gitsin, ister ellerinden sevdikleri gitsin. İsterse bir hastalık, isterse bir ayrılık, fark etmez. Burada bir yıkım enerjileri var mı? Var. O yüzden diyor ki korkularım aktif, endişeliyim. Başarmam lazım o yüzden. Bu korkuları, endişeleri ortadan kaldırması için de güce ihtiyaç var, değil mi? Elimin kolumun bağlı. Neden? Param yok, kariyerim iyi değil. Ya da hala somut olarak işte bu travmalarımdan çıkamadım, kendimi iyi hissetmiyorum dercesine bir durum içindeler. Somut başlangıcı bir türlü sizin yanınıza, ayağınıza getiremediler. Başlayamıyorlar bir türlü. Sadece şeyde kalıyor, enerji olarak kalıyor, enerjide sıkışıyorlar. Sistem de onları zorladıkça zorluyor. Başaramayanlar daha büyük bir sınav yaşayacaklardır, emin olun. Şu anda bunlarla uğraşıyorlar ve onlara Allah madalyonun bir yüzünü gösteriyor, diğer yüzünü de sonra gösterecektir eğer yapamazlarsa. Ben bunu niye açtım? Bakın, aynalama yapan sizsiniz. Burada parlayan ışıl ışıl sizsiniz. Sizinle ruhsal anlamda iletişimde mi? Evet. Sizin spiritüel anlamda kendinizi geliştirdiğinizi, sezgilerinizi güçlendirdiğinizi de biliyorlar. Ama gelin görün ki konfor alanlarından çıkamıyorlar. İkilem yaşayıp yaşayıp duruyorlar. Geçmişin enerjisi çok yaralı. Çok fazla aldatılmışlık ya da darbe almışlık var. Bu enerjilerden çıkmaları lazım artık. Ne diyelim? Çıkamadıkça debeleniyorlar oldukları yerde, sistemde daha ağırını veriyor. Çıkın artık. İnsan parayla aşkı karşılaştırmaz. Yan yana olunca daha güçlü olursun. Ya da başka insanlarla aşık olduğun insanı karşı karşıya getirmezsin. Onlar başkadır, aşk başkadır. Oradan çıkacaksın, aşkına sahip çıkacaksın. Evet, aşkına. Geçmiş travmalarına tutunup da hayatı zehir etmeyeceksin iki tarafı da. Bakalım aranızdaki sessizlik bozulacak mı? Biraz burada stratejik tavırlar var ama acı çok. Acı çok olunca bu sessizliği bozmak isteyeceklerdir bir şekilde. Yani oldukları alanda kalmışlar ama bir zar atması gerekiyor. Bir şansı daha var. O şansını değerlendirmesi lazım sistem tarafından. Önünde kim olursa olsun, engel olarak gördüğü ister geçmişi olsun, ister şu anda hayatında önünde insanlar olsun, fark etmez. Burada o zarı atmak zorunda. Aksi takdirde acıyı çeke çeke oturur oturduğu yerde.
Burası siz sessizsiniz, bunu görebiliyorum ama diyor ki bazılarının eş engeli var, bazılarının da anne var, bazılarında kardeş var. Engeller, engeller. Bazılarında da sizin sessizliğiniz. Evet, bazılarınız çok sessiz, belki umurunuzda bile değil. Ya da o noktaya sizi getirdiler artık. O yüzden de onlar aradaki engel olarak sizi de görüyor olabilirler. Zar atmasınlar. Aslında bakın burada net olarak gelebilsinler. Haritaları var. Önlerinde duruyor. Bakmıyorlar bile haritaya. Sistem onlara yolu gösteriyor. Ama o yolda sürekli arkanızdan dolanıyorlar. Gizli saklı. Takip ediyorlar, bakıyorlar. Oldukları yerde kalmışlar. Dilekleri siz misiniz? Evet. Ama işte gelin görün ki bu dilekleri gerçekleştirmek için de biraz cesarete ve egoların kırılmasına ihtiyacı var. Çok narsist özellikleri olan, egolu olan birileri var karşımızda. Bu da çok etken. Deneyim, tam diyecektim ki tecrübe kazanmışlar. Bakın burada deneyim çıktı. Aslında geçmişte böylelermiş de çok fazla deneyimlemişler. Şu anda bunları bir daha aynı şeyi yapmak istemiyorlarmış. Aranızdaki sessizlik bu sefer bozulacak mı? Bir türlü bozacağım demiyor. Sürekli üzüntü, nasıl diyeyim, korku, endişe bu noktadalar arkadaşlar. Bu haberi göndermeyi çok istiyor. Zaten ilahi adalet de bu noktada sizi destekliyor. Onlara bu üzüntüyü habire veriyor. Emin olun. Çok fazla acı çekiyorlar arkadaşlar. Sadakatleri geçmişte tabii ki bozdular. Sadakatsiz tavırlar gösterdiler. Gerek sizi manipüle ettiler, gerek başka insanlar tercih ettiler. Gerek insanların konuşmalarına etkilenerek sizi yarı yolda bıraktılar. Gerekse dilleriyle sizi dövdüler. Öyle diyelim. Evet. Ama hepsi artık bir deneyim. Yalnız kalmış. Sizsiz. Kötü hissediyor. Yetim gibi hissediyor. Siz arkanızı dönünce böyle olması gerekiyordu zaten. Dişil enerji sevgisiyle, şefkatiyle vardır ya. Şimdi buradaki erkek arkadaşım bazıları diyor ki hep kadınlara göre anlatıyorsunuz. Hayır, ben kadınlara göre anlatmıyorum. Erkek arkadaşlar dinliyor ya burada. Onlar da dişil enerji zaten. Ben size göre anlatıyorum. Burada sürekli dinliyorsanız karşıdakiler eril enerji. Sizsiniz dişil enerji. Yani ben size göre anlatıyorum. Burada mağduru oynayan sizsiniz. Çünkü oynayan demiyorum. Mağdur durumda olan sizsiniz. Sizi manipüle eden, sürekli olarak yarı yolda bırakan, sorumluluk almayan da karşı taraf. İster kadın olsun, ister erkek. Eril enerji.
Bunu yazmışlar bugün de bana, onu hatırlatmak istedim. İlahi adalet. Artık siz o kadar güçlüsünüz ki dişil enerji olarak benim umurumda değilsiniz gibi gösteriyorsunuz. Zaten maddi manevi de tamamlanmış bir süreciniz var. Bazı lükslerin tadına varıyorsunuz, hayatı yaşıyorsunuz. Ona takılı kalmıyorsunuz. Bu güzel bir şey. Evet. Kalmamak lazım zaten. Kaldıkça sizin o enerjinizi orada hapsediyorlar arkadaşlar, emin olun. Diye soralım bakalım. Koşullanma. İşte bunlar bu koşullanma yüzünden bir türlü oldukları alandan çıkamadılar ya. Şimdi bu koşullanma savaşmak gibi. Karşıyı hep tehdit algılarsın. Size hep tehdit algılıyor bunlar. Sizin aldatabileceğinizi, sizin onları yarı yolda bırakabileceğinizi geçmişte tehdit olarak algılamış. Sizinle başkaları konuşmuş konuşmuş, sizinle ilgili onları dinlemiş. Ya da hayatlarında onlara bağımlı kılan başka insanlar var. Çocuk, eş, anne gibi bağımlılıkları da var, başka bağımlılıkları. Bunların etkisiyle koşullanmış, ben yapamam, ben edemem, ben sorumluluk alamam diyerek sizin her söylediğinizi savaş haline dönüştürmüş. Çok fazla çatışma enerjisi. O yüzden zırh giyinmiş ki baskılamış kendini, korumaya almış. İnsan da aşktan kendini korumaya alır mı? Burası öyle yapmış ne yazık ki. Ama şimdi diyor ki senin ne kadar masummuşsun. Ben olgunlaştım artık, farkındayım masum olduğunu biliyorum diyor. Hadi bakalım. Ben diyorum ki aranızdaki sessizlik bozulacak mı? Bana bunu söyle. Ama hala orada direniyor, biliyor musunuz? Tamam, bunları kabul ediyor, biliyor, farkındayım. Ama diyor ki geleceğim demiyor. Dur bakalım. Eyleme geçtiğimizde göreceğiz onları. Bence bozacaktır. Bakın ilk defa bir şey verdi burada. Yönümü sana çevirdim ve barışmak istiyorum. Sana zeytin dalı uzatıyorum. Evet, geçmişimin enerjilerine çıkmak istiyorum. Ben olgunlaştım. Harika. Çünkü niye biliyor musunuz olgunlaşmış? Savaşa savaşa. Bu savaşarak aslında diyor ki birçok engeli aştım. Engeli aşarken de büyüdüm, güçlendim. O yüzden yönümü belirleyecek bir noktaya doğru gidiyorum. Aramızdaki sessizliği bozmak istiyorum. İlk defa dedi bakın. Barışmak istiyorum. Bu ilişkiyi sahiplenmek istiyorum ve sizde buradaki insanların bazıları sizden büyük olabilirler. Kadın ya da erkek fark etmez. Ama öyle değilse de zihnen burada olgunlaşan kadınlar ya da erkekler var. Eril enerjiler daha doğrusu. Diyor ki benim dileğim sensin. Ben bu dileği gerçekleştirmek için güçlendim. Çok güzel. Hadi, aferin bunlara. İlk defa bir kart attı bize. Geliyorum zeytin dalı dedi. Barışmak istiyorum.
Orta yolu bulacaklardır. Yani tamamen böyle size adapte olacaklar demiyorum. Tamam, gelecekler, orta yolu bulacaksınız bir şekilde. Herkes ilahi adaletten nasibini alacak derken ilahi adalet silip süpürecek her şeyi. Yanlışları ortadan kaldıracak, ikilemleri ortadan kaldıracak mecburen ilahi adalet böyle istiyor ve bunun da farkında. Bazıları zorluk yaşıyor dedim ya, hastalıklara cebelleşiyorlar. Belki yakınlarının hastalığı, belki kendileri, sevdiklerinin kayıpları ya da maddi kayıplar gibi gibi süreçler var burada. Ve diyorlar ki bundan farkındayım, ilahi adalet gerçekleşiyor. Ben yapacağımı yapmıştım geçmişte, sana haksızlık ettim. Artık bunların hepsini süpürmem lazım. Seninle bu aramızdaki engelleri aşmam lazım. Seninle köklenmem lazım. Çünkü kara bulutları yavaş yavaş dağıtıyorum. Mecburen demek zorunda kaldı. O zaman bir tane işaret alalım değil mi arkadaşlar? Bakalım gerçekten aranızdaki sessizlik bozulacak mıymış? İtibar ve yükseliş, barış ve kavuşma. Oo, güzel. Vazgeçmeyecekler hem de. İlerleyecekler. Öyle bir ilerleme ki. Diyor ki umudum hep var. Ben bu umudu hiç yitirmedim. O yüzden kendi itibarımı da bu ilişkinin itibarını da yükselteceğim. Kavuşmak istiyorum. Sana armağan getirebilirim, çiçek getirebilirim ya da kendimi armağan olarak karşıdaki kadınsa eğer kendimi armağan olarak sana sunabilirim dercesine bir durum içerisindeler. Arkadaşlar o yüzden barış ve kavuşma enerjisi aktif görünüyor. Hem bunu yaptığında kendini daha iyi hissedecekmiş. Farkında olmadan böyle sevinecek tabii ki bu durumda. Mücadelesi yoğun olacak. Ama dedim ya karşılıklı görüşmek ve duyguları yükseltmek. Bunun için bir adım atacağım dedi. Aşkı başlatacağım. Evet, ben bu aşk onun dileği. Başka türlüsü olmaz. Sizlerin bir ruh bağı var. Bunun farkındayız, biliyoruz da. Bu yüzden de sistem onlara zorluğu dayatıyor. Öyle diyeyim. Bu hafta adımlar geliyor mu? Aranızdaki sessizliği bozacak mı? Bakalım bir haftalık süreçte. Şimdi yükleri ağır. Evet, önce bu alevlerinden, bu yüklerinden kurtulması gerekiyor ki zaten kendini tılsım padişahı olarak, dinarların padişahı olarak attı. Güçlü, kararlı, topraklanmış, güven veren. Yavaştır, tembeldir biraz ama yavaş ilerlemiş. Ama bu yüklerden arınabilecek gücü de sahip olacağını söylüyor. Bakalım. Devam ediyorum. Zaten alacağı karar da sevgiyle. Çünkü ölü gibi mecburen kendini yaşatmak isteyecek ki o da sevgisiyle yaşatmak, sizin sevgini de yaşayacak.
Arkadaşlar diyor ki bu bilgiler size akacak. Evet. Ve o adım atacak. Bu bilgiler ne zaman akar? Üçlü bir zamanda. 3 gün içinde saat 3'te, belki 23'ünden beri bu bilgiler akıyor, bilemeyiz yani. Belki 3 aydır akıyor. Ve diyor ki şu anda hayal ettiği o rüyadan uyanması gereken bir süreç diyor ve bu yüzden adım atacakmış. 9'lu bir zamanda arayacağım dedi. Haydi bakalım. Ayın 29'u mu diyeyim? Ayın saat 9 mu 19 mu diyeyim? Burada öyle siz istediğiniz gibi alın burayı ama 9'lu zamanda arayacağını bize söyledi. Alın, kabul edin. Güzel bir enerjiydi bugün. İlk başlarda böyle kendini zorladı ama sonradan bu enerjiyi aktif edeceğini aldık. Sistem çünkü zorluyor. Yapacaklardır diye düşünüyorum. Bu güveni size vereceklerine inanıyorum. Çünkü kendine olan güvenini sağlamak için bu acılar çekiliyor. Unutmayın, şu an acılar içerisindeler. Bunu da net söyleyebilirim. Birçok danışanımdan bunları görüyorum. Hatta bu kartlar da zaten enerjileri aktifleştirmiş görüyorum. O yüzden içiniz rahat olsun. Kendinizi, boğaz çakranızı temizleyerek hazırlayın. Alın kabul edin dedim. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki açımda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.